Yeşil Vadinin Kızı 62. Bölüm fragman Analiz. Metin, Cüneyt'in tedaviyi reddetmesinden şikayetçidir. Görkem için konuşmuş ama bunda başarılı olamamıştır. Cüneyt, Metin'den Görkem'e sahip çıkmasını isteyecektir. Avukat Azra'ya yeni bir hayata başlayalım diyecek. Orhan da kendi başına kalsın diye ikna etmeye çalışacaktır. Orhan, Azra ile avukatı bir arada görünce öfkelenecek, o adamla ne işi olduğunu soracaktır. Azra, Orhan'a karın olduğum aklındaysa ben neden bodrum katında yalnız yaşıyorum diyecektir. Orhan, Azra'ya ders vermek istemektedir. Besime de olanları duyacak, ne olduğunu anlamaya çalışacaktır. Orhan ona yaklaşınca uzak durması için lambayla kafasına vuracaktır. Orhan bayılınca Azra bir şey olmuş mu diye kontrol edecektir.